Ağır yaşamlar yüz yetmiş beş kilo. Tampa bak.
Tuna Tavus, yirmi dört yaşında, kilosu bilinmiyor.
Şeylerden biri güne başlamak. Çünkü hacmim çok büyük. Çok büyüğüm. Uyanıyorum. Zaten elim kolum uyuşmuş oluyor. Çünkü bu vücuda yani bu kalp yetmiyor artık. Normalde kalp kan pompaladığında ayak parmaklarının en uçlarına kadar gider, tamam mı?
<laughs> Adam karı çorabını giymiyor lan.
Benim hacmimden dolayı, vücut kütlemden dolayı yetişemiyor. Mesela sırtım kaşınıyor, gece bir yerim kaşınıyor, dokunamıyorum. Gece susuyorum, sürekli başımda sürahi var. Sürekli su içiyorum.
Oha! <laughs> Ya artık.
Sürekli kreatin içiyorum gece. Bir yandan daha da büyümek, daha da
Kaşıkla yedi amına koyayım.
güçlenmek istiyorum. Ama elimde değil hani bunu aslında artık bunu yapmam çok sağlıklı bir şey değil. Durduramıyorum. İnsanlar yemek videolarını izliyorlar. Benim günlük hayatıma dair vlogları izliyorlar. Bunun arkasında aslında buzdağının görünmeyen büyük bir kısmı da tuvalet kısmı. Çok uzun sürüyor. Hani artık bundan da muzdaribim.
Kırdı kapıyı. Kreatini ben de öyle alıyorum ya. Bir yudum suyla alınıyor zaten.
Allah kurtarsın.
O anı görmeyeyim.
Allah kurtarsın kardeşim.
O an bütün işimi bırakıp ağırlık kaldırıyorum. Onu dayanamıyorum, anladın mı? O ağır kiloyu görünce kaldırıp fırlatmak istiyorum. Sonra pişman oluyorum. Bu kadar ağır kaldırmak bazen problem oluyor yani. Ama yine de bence o an aldığım o haz için değer.
Troll yapıyor ya.
Ya tabii bu kütlenin en sevmediğim yanlarından biri de terleme işi. O kadar çok terliyorum ki klimasız gittiğim tek bir yer yok.
Aa dur bakayım.
Yoruldum.
<laughs> Yoruldum. <laughs> Bir dakika dur.
Gireceğiz gireceğiz oynadı.
Gerçekten çok yoruldum. Sürekli yemek yemek istiyor. Sürekli bir koşturma halindeyim. Gece yatıyor, e, yatıyorum. Kafamda sürekli Tuna'nın yemeği. Sabah ya gelirse erkenden ya ben yetişememiş olursam onun yemeğini ne yapacağım diye. Bir de sinir
Lan bunu bizim köyde bir aile yiyor lan. Harbi Tuna sen de otur artık yemeğini kendin yap be oğlum yani. Ayıp değil mi lan? beş yüz kilo adamsın.
bir de sinirleniyor. Yani o yemek eğer hazır değilse çok aç geliyor çünkü.
<laughs> Bir de sinirleniyor.
Vallahi acıktım anneciğim ya.
Birazcık şimdi bekle de bir ısınsın.
Tamam tamam.
O kadar bekleyebilecek misin?
Zor ama bekleyeceğiz mecbur. O yemeği beklerken aşırı sinirleniyorum. Böyle kan şekerim düşüyor, elim ayağım titriyor, elimde değil, anladın mı? Bir an önce yiyeyim ki sonraki öne geçebileyim. O kafadayım.
Bu kahvaltı ama tabii bazen kaçta kahvaltı yapacağı hiç belli olmuyor. Biz şimdi böyle sürekli yemeklerini hazır tutuyorum ben. Hemen ne istediği anda hazır olması gerekiyor.
Ne yapacağım? Troll yapıyorlar oğlum ya.
Hemen verebilmem lazım yani.
Kahvaltısı.
E çünkü evet, uyanma saatlerim belli olmuyor yani.
Çok aç geliyor ve eğer hazır değilse gerçekten çok sinirli oluyor. Stokta hep bulunuyor yani yemek mutlaka. Yanına bazen ekstra başka şeyler de olabiliyor. Ee, ama ana
Bu arada ikisini karıştırdı mı çok güzel menü ya. Et pilav.
yemeklerimiz hep hazır olacak öyle.
Sabah et pilav, öğlen et pilav, akşam et pilav. Miktarlar çok fazla. Araya ekstralar giriyor tabii ki. Sağ olsun annem yapıyor.
Bütün işi bırakıyorum. Sadece Tuna'nın yemeklerini yapıyorum.
Pizza geldi. Dayanamadım beklerken ben pizza söyledim bir yandan da.
Ya bırak lan. Lan bırak.
Nasıl? Ha aynen aynen kahvaltı. Ara öğün.
Şu an sana pilav yasak değil mi? Yok. Basmati de basmati yenmiyor baba. Geçmiyor ağzımdan ya. Kusacağım ya. Çok tatsız tutsuz ya.
Oh sağ ol anneciğim.
Ama düz haşlama yani. Düz bildiğin lapa basmati.
O yetecek mi şimdi? Evet.
Bal gibi olmuş.
Supplement kullanımı ayrı bir konu. Onu çok soruyorlar mesela. Supplementi sürekli kullanırım yani. Supplement kullanmadığım tek bir anım bile yok.
Her şeyin içine protein tozu koyuyor. Yani e, bazen benden gizli gizli koyuyor.
Ya sırf normal bir günde yirmi otuz litre civarı su içiyorumdur.
Ne?
Gizli gizli koyuyor.
Ya sırf normal bir günde yirmi otuz litre civarı su içiyorumdur. Ya direkt damacanadan kaldırıp içiyorum. Hiç bardağa bir şeye gerek yok zaten biliyorsun.
Ya mümkün değil oğlum ya. Makara geçiyor ya. yirmi litre ya mümkün mü oğlum böyle bir şey? İçmese karaciğeri çok da iflas etmiştir. Berkay yirmi yirmi beş litre diyor. yirmi otuz litre diyor lan. otuz kilo su. altı içiyordur, beş içiyordur da yirmi içmiyordur baba. Abi adam yüz seksen kilo. Tamam. Bak şimdi. yüz seksen kilo bir insan kaç litre su içmeli? Neydi? Kilo hesaplaması vardı onun ya. Kilo başına her gün yaklaşık otuz beş mililitre. Hesaplayın bakayım. beş litre su içmesi gerekiyormuş. beş beş buçuk. Normal tabii insan. <laughs> Tavus gibi değil.
Ha mesela kahve dedik. O da çok büyük masraf benim için. Çünkü
Büyümeye başladı. Yani anlayamıyorum. Hani
ya bazen mesela evde çok daralıyorum. Eve sığamadığım için. Kapılar dar, oda basık. Ya bunları böyle sakin anlattım.
<laughs> Arabaya bak. Arabanın amortisörlerine bak. Bak mouse'u koyuyorum. Arabanın yeri bu.
Ya bunları böyle sakin
Abartmışım amına koyayım şu kadar oynadım.
anlattığıma bakma. Harbiden ne kıyafet bulabiliyorum, ne eve sığabiliyorum. Artı hala ölçebiliyorsa makarası yok zaten. Binaya anons geçiyordum antrenmana başlıyorum diye. Herkes soruyor abi kol kaç
T L C'den bir üst seviye belgesel olmuş. Her ne kadar uyarlama da olsa çok özgün ve keyifli bir içerik olmuş. Teşekkürler demişler. <clears throat> Yok lan abi ben korkuyorum bazen izleyince. Ona da söylemiştim bir kez. Onu dedim sağlığına dikkat et ediyorum abi dedi. <laughs> Bayağı ediyor ya. Ama güzel olmuş. Güzel video. Güzel. Hadi şu oyuna bakak mı ya? Only Climb'a yeni map geldi. Bak yarın bir ekip oyunu düşünüyorum. O ekip oyununa göre de şeye karar vereceğim. Arkadan ikinci oyuna vakit kalırsa oynarız. Hadi Kedicik belgesi izleyelim birlikte olur mu? Ya kanka sağ ol. Onu ben bireysel izledim. Bir daha hayatta izlemem oturup.